Amir oldum diyor, kendini bilmez, iletişim sıfır, pozitife gelmez. Odun mu, kütük mü, robot mu bilmem. Dolanıp duruyor, kaşlarını çatıyor, kaşlarını çatıyor, suratını asıyor, yerinde durmaz, ona buna hırlar, adam bile olmaz.
Yav yav de.
Odun mu, kütük mü, robot mu bilmem, negatife düşmüş, adam bile olmaz. Yav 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 yav. Amir oldum diyor, kendini bilmez. İletişim sıfır, pozitife gelmez. Odun mu, kütük mü, robot mu bilmem. Dolanıp duruyor, kaşlarını çatıyor, suratını asıyor. Yerinde durmaz, ona buna hırlar. Adam bile olmaz. Odun mu, kütük mü, robot mu bilmem. Negatife düşmüş, adam bile olmaz. Yav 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 yav. Kaşlarını çatıyor, surat, kaşlarını çatıyor, suratını azıyor. Bozuk plak gibi cızırtıyorsun. Dolanıp duruyor, döne dolap, döne dolap oluyor. Adam ol dedikçe negatife düşüyor, yerinde durmaz. Ona buna hırlar, kafa bozuk gitmiş, durmadan zırlar. Kaşlarını çatıyor, suratını asıyor. Bozuk plak, bozuk plak gibi cızırtıyorsun. Dolanıp duruyor, döne dolap oluyor. Adam ol dedikçe negatife düşüyor.
Yav.
Yerinde durmaz, ona buna hırlar. Kafa bozuk gitmiş, durmadan zırlar. Yav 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 yav. Amir oldum diyor, amir oldum diyor, amir oldum diyor. Kendini bilmez, iletişim sıfır, pozitife gelmez. Odun mu, kütük mü, robot mu bilmem. Dolanıp duruyor, kaşlarını çatıyor, suratını asıyor, yerinde durmaz. Ona buna hırlar, adam bile olmaz. Odun mu, kütük mü, robot mu bilmem. Negatife düşmüş, adam bile olmaz. Yav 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 yav. Kaşlarını çatıyor, suratını asıyor, bozuk plak gibi cızırtıyorsun. Dolanıp duruyor, dönme dolap oluyor. Adam ol dedikçe negatife düşüyor. Yerinde durmaz, ona buna hırlar. Kafa bozuk gitmiş, durmadan zırlar. Yav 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 yav. Saygılar.